Merhabalar arkadaşlar, yine bir videoyla karşınızdayız.
Tamam, teşekkür.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Aylin'e soralım. Aylin, ne yapacağız?
Resim yarışması yapacağız.
Evet, resim yarışması yapacağız. Listemiz yapıştı. Listemiz bu. Göz, pasta, ağaç, çiçek. Şimdi başlayalım mı istersen Aylin?
Başlayalım.
Tamam, gözden başlayalım. Durduralım. Evet arkadaşlar, benimki böyle oldu. Ben şey yaptım. Şurası mavi. Aylin ne gözü çizmişti?
Manga.
Yani anne mi demek? Aylin benimkini kapattı. Dur şöyle ikimizinkini de. Ben böyle normal göz çizdim. Annemi falan çizmedim. Aylin anneme çizmek istedi. Ben de böyle çizdim. Şimdi diğer bir konumuza geçelim.
Neyse canım.
Diğer bir konumuza geçelim, anladın Aylin sen. Pasta. Benim seçtiğim pasta.
Pasta. Pasta çizeceğiz.
Evet, şimdi pasta çiziyoruz.
Şey, kurşun kalem nerede?
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar, benimkini göstereyim şöyle. Gösteremiyorum. Arkadaşlar benimki şöyle oldu. Pembe. Biraz gözükmüyor sanki ya. Neyse şöyle gösterelim bizi. Aylin sen göster.
Ben göstereyim.
Hayır, benimki defter olduğu için. Anladım.
Benimki de böyle.
Evet. Evet hadi. Baş. Tamam. Şimdi konumuz ne?
Şimdi konumuz ağaç.
Ağaç.
Bunu ben seçtim. Bakalım kim daha güzel yapıyor.
Evet. Palmiye ağacı yapmak var mı?
İstediğin ağacı yapabilirsin. Ama yok.
Aa, kaç.
Çam ağacı yapacağız. Ya şu ağaç gibi, tamam mı?
Çam ağacı neydi?
Bunun gibi.
Ha, çam ağacı, çam ağacı.
Bunun gibi.
Tamam.
Bunun gibi olacak.
Çam ağacı.
İstersen şu ilerideki şunlar gibi de olabilir.
Ama ben çam ağacı yapacağım.
Tamam ama palmiye miydi? O yok. Tamam mı?
Neden?
O yok.
Ama o güzel.
Hayır olmaz. O yok.
Neden?
O yok.
Ha.
Hadi.
Tamam, bir dakika. Arkadaşlar bir...
Ne oldu? Yok, gözükmedin.
Evet. Ağaç yapıyorduk. Aylin bu turu galiba kazandı. Aylin sen göster. Şimdi <laughs> ne ağacı?
Yani değişik bir ağaç. Böyle.
Yeah. Benimki de değişik bir ağaç. Çiçek açmış ağaç. Evet, çiçek.
Şimdi çiçek yapacağız. Bu da Bade'nin önerisiydi.
Evet. Evet.
Bunu yaptıktan sonra turumuz bitiyor.
Siz puanlıyorsunuz yorumlara.
Yorumlarda. Evet.
Çok beğenen abone de olabilir. Bay bay. Evet, benimki böyle. Sayfa benimki ay çiçeği yaptım ben, böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Aylin'inkine bakalım.
Benim papatyam.
Evet, Aylin'inki de papatya.
Benimki çok kötü oldu.
Hayır, en kötüsü benimki. Neyse arkadaşlar, biz kötü demeyelim.
Hayır benim.
Çünkü puanları siz...
Oo, dikkat et.
Evet, anladım ben. Puanları siz vereceksiniz. Evet. Yeni bir videoda görüşürüz.
Evet. Yorumlarda görüşeceğiz artık.
Evet. Aylinle bol bol video gelmesini istiyorsanız 2 like atın.
Hayır, 2 like değil. Arkadaşlar benim daha fazla videoda bulunmamı istiyorsanız bu videoya 40 like gelecek.
Hayır, 40 like gelemez. O kadar atamazsınız.
Tamam, o zaman 10 like gelsin.
10 like, evet.
10 like'ı geçse 10 like'ı bir dakika.
10 like'ı geçerse...
O eğer 10 like'ı geçerse
Yok, böyle kalsın. 10 like geçerse 10 like geçerse
10 like'ı geçerse tüm videolarda bulunurum artık belki.
ama gidene kadar.
Ama bir 2 hafta, bir hafta boyunca videolarda bulunurum.
Evet. Evet. Bu arada bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.